Üçgen Market'in ortaklarını tanıyabilir miyiz?
Ortaklarımız Şefik Şallı, Mustafa Gün, Kurban Savaş 3 kişi.
Mustafa Gül.
Üçgen Market'i bize biraz tanıtır mısınız? Ne zaman hizmet vermeye başladı?
Üçgen Market'i e, Şubat ayında e, işletmemizi açtık. Faaliyetlerine o günden bugüne kadar <laughs> devam ettiriyoruz. İnşallah daha iyi bir hizmet vermeyi e, Balıkesirli halkımıza düşünüyoruz yani.
Servisiniz var mı peki dışarıya?
Servis tabii servis yapıyoruz. E, Talep geldiği doğrultusunda toptan olaraktan e, esnaf arkadaşlara serviste yardımcı oluyoruz.
Peki ürünlerimizi geldiğimiz zaman e, neler neler var?
Yani A'dan Z'ye toptan parakende gıda, temizlik ürünleri mevcut. Ee, genelde kâr marjımız düşüktür bizim yani piyasaya göre, parakende sektörüne göre. Yani daha ucuza, daha kaliteli ürün yani e, vermek piyasaya. Aşağı yukarı 10 seneden beri zaten bu piyasanın içindeyiz biz. E, esnaflar ve e, çevre tanıyor.
Hı hı. Peki tarif edecek olursak burayı
E, tarif edecek olursak e, eski salı pazarı dediğimiz yerin yani eski Zahire pazarı dediğimiz yerin hemen üst caddesinde. Eski Balbağ'ın olduğu yer dediğimiz zaman herkes bilir zaten.
bulabilirler hemen. Hı hı. Peki e, Ramazan geliyor malum. E, yapacağınız kampanyalar var mı? Bunları bize biraz anlatır mısınız?
Fiyatlarımız biraz daha uygun aslında da biraz daha uygun hale getirip yani istekler doğrultusunda hazırlık yapılabilir.
Evet.
Yani müşteriden gelebilecek talebe göre. Ha, bilemiyorum şimdi e, ki- kişi geliyor 10 çeşit ürün istiyor veya 5 çeşit ürün istiyor. Ha, biz de ortalama kendi fiyatlarımızla onun isteğine uygun bir şekilde şekillendirip sunacağız. Yani bu şekilde olabilir.